Arkadaşlar ben Adem. Bugün sizlerle birlikte Yiğit abimle birlikte yün savaşları yapacağız. Hoş bul hoş geldin Yiğit abi.
Hoş bulduk Adem. Nasılsın Adem?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben neyim? Ee, arkadaşlar e, Yün Savaşları diye bir seri başlatmak istedim ben. Adem de kabul etti sağ olsun. Ee, seriyi hemen kısaca bir şekilde anlatacağım ben arkadaşlar.
Ben
Nasıl bir şey olduğunu. Mini games gibi bir şey arkadaşlar bu.
evi kur. Sen de hem evi kur.
Hayır hayır bir dakika. Kır şunları bir. İlk önce bir şey yapalım da anlatalım. Ee, <clears throat> arkadaşlar şimdi e, bir yedi dakika vereceğiz. yedi dakika tutacağız. O yedi dakika içerisinde e, kendimize kuleler yapacağız. Kule dediğim böyle ev tarzında.
O zaman hemen başlayalım.
E, hayır bir dakika. Ev tarzında yapacağız arkadaşlar. E, onun üstüne de e, yün koyacağız. İki tane çit koyacağız. Üstüne yünler koyacağız. Beş tane. O <clears throat> beş tane yünü de nasıl alacağız diye soracaksanız e, merdiven çıkışı olacak yukarıya doğru. Oradan çıkıp alacağız. Ama merdivene böyle engel gibi parkur tarzında bir şey yapabiliriz. E, o yasak değil ama tuzak falan kesinlikle yasak arkadaşlar. E, direkt diskalifiye oluyor e, tuzak yapan. E, böyle bir seri arkadaşlar. <clears throat> Şey yapacağız bir de o yünleri diyelim aldım ya. Aldım kendi ada, e, kulemde bir tane sandık olacak. O sandık veya sandık değil de lav da olabilir. O lava atacağız yünleri. Lav olsun. Lav daha iyi olur aslında. Evet arkadaşlar. <clears throat> Böyle bir seriye başlamaya karar verdik. Adem de e, kabul etti sağ olsun. O zaman başlayalım istersen.
Evet. Başlayalım. Tabii, bekle.
Ee, ben hemen şey yapayım arkadaşlar. Bir yedi dakika tutacağım ben.
Nerede baş yapacağız?
Hemen ka- karşıma geç.
Tamam.
Heh, tamam.
Zaten benim e, şey Mobizendem var.
Hadi. Bir, iki, üç.
dokuz dakika tut. Olunca ben sana Hayır, dokuz olacak.
yedi, yedi.
Ben sana haber vereceğim buradan.
Hı.
dokuz buçuk olunca işte. Çünkü
Arkadaşlar bu arada istediğimiz kadar blok koyabiliriz.
ama ben küçük yapacağım veya büyük.
Ben de küçük yapmak şimdi. Ama yukarıya doğru uzun olmasını istiyorum.
Sen dakikayı tuttun mu şu an?
Tuttum tuttum. Tamam böyle. İyi. Hop. Kuleyi aydınlatsak iyi olur Adem bu arada. Ee,
Evet, tamam.
şöyle yapıyorum.
Ee, bu arada arkadaşlar yorumlara belirtin, daha çok gelmesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz de yorumlara belirtirseniz.
Çok güzel bir seri olacak.
Evet, çekeceğiz arkadaşlar. Gerçekten de eğlenceli bir seri olacağını umut ediyorum.
Bir de tek stone kullanacağız.
Evet, tek stone.
Birbirlerimizden isteyip stone kullanmayabiliriz. Öyle olsun.
Farklı bloklar da olabilir arkadaşlar. Aydınlatma için ee, o bloğun adı neydi ya? Bunun arkadaşlar. Glowstone kullanabiliriz aydınlatma için.
Meşale kullanmaya gerek yok. Çok aydınlatmıyor.
Aynen. Tamam bölümüne e, glowstone koyabiliriz.
Yiğit, e, arkadaşlar biz Yiğitem'le bir seriye başladık. Onun e, bir gün, bugün mü ne çekeriz değil mi?
Aynen. Survival serisi.
Çok güzel bir seri. E, Diamond uğruna iki, üç kez öldük.
Gençler var ya.
Bir Diamond uğruna.
Bir madene bulduk. Bir maden bulduk. Bir sürü spoiler vermeyelim be ya. Aynen. Ama onu çekmedik. Doğru. Anlatayım ben arkadaşlar kısaca. Arkadaşlar şimdi biz e, maden bulduk. E, o madene gittik. Lav falan var. Lav var, gold var, redstone var. Her tarafta redstone var. Her tarafa baktık, baktık, baktık.
Diamond yok.
Hiç diamond bulamadık arkadaşlar. Vallahi billahi. E, biz de üzüldük tabii. Bir sürü iki üç kez öldük. E, yolu bilmeseydik zaten giderdik de Allah'tan yolu biliyorduk. Değil mi Adem?
Aynen. Yiğitem sinirlenecekti. O seriyi çekmeyece, çekmeyelim falan demişti. Silerim ben bu Diamond çıkmazsa falan dedi. Ama silmedi.
Hmm.
İşte güzel bir seri. O seriye başlayacağız ama demir.
Survival arkadaşlar. E, bayağı da bir demir var. Demir bulduk zaten arkadaşlar.
altmış dört tane bir de otuz tane demirimiz var.
E, demirden yana sıkıntımız yok da. <clears throat> Diamond bulamadık.
Arkadaşlar bu arada biz Ali ile seriye e, devam edemiyoruz.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ali Berat'la birlikte seriler devam edemiyoruz. Çünkü Ali'nin babası silmiş oyunu. Berat da oynamıyor. O yüzden arkadaşlar.
Ben hemen yapıyorum. Bu arada kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş daha da.
Daha dört dakika var. dört dakika var. üç dakika kaldı ya.
Ben yukarıya doğru,
Arkadaşlar ekstra süre verebiliriz, üç dakika falan.
yok üç dakika değil de bir dakika iki dakika kabul edilebilir.
iki dakika falan oldu.
Ben bu arada neredeyse bitirdim arkadaşlar.
La benim atım benim atım benim eve girmiş. Ev dedim de kaleye. Lan inek çık lan şuradan. Ben şu e, ev yapınca kreatif moddan içeri ineğin falan girmesini sinir oluyor. Girmesini uğraştırıyor. Boşuna eşya geliyor elime. Değil mi? İnsan sinir kapıyor.
Arkadaşlar bu arada e, belirli bir eşya veriyoruz. E, üç tane altın elma, demir zırh, demir kılıç, bir de elmas kazma veriyoruz arkadaşlar. E, onlarla da şeyler yapabiliriz yani. Ben glowstone'la aydınlatacağım hemen. Hop şöyle. Evet, aydınlattım ben. Ee, şuralara da koysam iyi olur aslında. Ee, bu arada arkadaşlar kapıyı istediğimiz türden yapabiliriz. Ee,
Ama sen bana bakıyorsun. Olmaz ki.
tuzak yok nasıl olsa hadi.
Geç lan sen de. Oğlum o diyor. La inek kapının önünde bekliyor eşek ya.
Hemen kapıyı koydum arkadaşlar. Benim neredeyse bitti Adem.
Benim az bir şey kaldı. Hı?
Bu arada ben merdivenleri koyacağım. Ben ee, önceden Adem'le bir yapmıştık arkadaşlar, oynamıştık. Ee, orada bir parkur taktiği yapmıştım. Ee, onu yapacağım bu sefer yine.
Ben orada bir parkur tarzı bir şey yapacağım şimdi.
Ama kendini de atla.
Atlayacağım tabii. Minecraft'ta bilgisayarda oradan oraya atlıyorum.
Hmm.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ee, Minecraft bilgisayarda mı eğlenceli yoksa bilgisayarsız da yani tablet veya telefonda mı eğlenceli yazarsınız.
Bence bilgisayarda takım oyunu bu takım oyunu oynayınca çok sarıyor. Yani tabii
Bir ara biz oynadık. Helal olsun, bir tane adamla adını unuttum. Onun sayesinde Yeşil'le birlikte berabere kaldık. Zeyla adı başlıyordu da unuttum işte.
ben bitirdim.
O zaman eşyalarını ayarla.
Ben eşyalarımı ayarlayacağım. Ee, bir adet yay.
Aslında var ya, benim sürem bitti.
Demir kılıç.
Süre bitti.
Bakayım. Aynen Adem.
Bir dakika falan versene.
Tamam zaten yirmi saniyen var. Hop ben böyle itemlarıma girdim. Giydim. Adam bu arada video kaç dakika olmuş?
Şu an on dakika.
Lav koymayı da unutma. on dakika mı? Sanırsam yetiştiremeyeceğiz on beş dakika. Annem bu arada bayağı bir doldu. Hadi Adem.
Vallahi şuraya yardım edersem mutlu olurum.
Ulan ben de bir yapmamışım. Neyse çok da önemli değil tamam. Mal yukarısı çok önemli değil ki. Adem. Lav koymayı unutma.
Tamam. Bir şey diyeceğim de sen benim tuzağımı gördün.
Adem bak gene şey yapmışsın aynı şeyi.
Ya ne başka yerden gidip çıkıyorum.
Oğlum bu ne lan? Adam konmuş bedrock işte ya.
Tamam.
Tuzak yok diyorum anasını, sen hala tuzak koyuyorsun.
Şuradan merdivenimizi alalım.
Video yetişmeyecek bu arada.
Neyse kaleler yapıp savaşlara bir dahaki video.
Ayrı ayrı yaparız.
Aynen.
Lav koymayı unutma. Ben lav koydum. Ee, ok. Hadi Adem ya.
Tamam. <clears throat> Bir dakika lav koyayım. Hemen.
Hı, tamam.
Ben çıkıyorum.
Bir dakika.
Survival modu alacağım.
Ben eşyalarımı da almadım. Bir dakika. Eşya alayım. Şöyle. Kazma alayım.
Al kazma, yay.
Elmas olsun bence.
Elmas zaten yay.
Bir dakika. Yayımı alayım şöyle. Tamam. Şimdi ee, o kalacak.
Ok. Altın elma.
Tamam. Altın. Altın elma. Bir de şey alacaktık. Neydi onlar? Ne? Ha.
Kazma.
Set.
Tamam.
Set. Set alacağız.
Al seti. Giy onları. Tamamdır. Onu da giy. Ee, diamond mı aldın? Tamam. Ee, o zaman arkadaşlar biz bu bölümü ee, burada bitirelim. Neredesin hala?
Evdeyim. Bekle geliyorum.
Dur geldim geldim. Dur lan. İnemiyorum. Heh. Gel. O zaman arkadaşlar biz bu <clears throat> bölümü bitirelim burada. Ee, part iki olarak yayınlarız savaşı. Ee, kendinize iyi bakın. Diğer parta hemen geçersiniz zaten. Hoşçakalın.
Bay bay.